Şimdi çıktım hastaneden Hakan. Evet, babam iyi. Tamam, gelince konuşuruz.
Alo? Yoldayım Murat, ne oldu?
Sadıkoğlu şirketine yolladığımız giysilerde sorun çıktı.
Ben hepsini kontrol etmiştim. Sorun ne?
Ben de tam anlamadım. Şimdi oraya gidiyorum.
Tamam, ben de geleyim.
Ben hallederim, sen işine bak.
Murat, geleceğim dedim. İçim rahat etmez şimdi biliyorsun.
İyi o zaman, girişte seni beklerim.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın Salih.
İlanı gördün mü?
Hayır. Nasıl olduysa atlamışım.
Allah Allah. Ne zamandır bugünü beklemiyor muydun sen?
Öyle de bizim şirketin kuruluş yıl dönümü var ya, ona takıldım sabahtan beri.
Okudun mu? Bütün hissedarlar genel kurula davetliymiş. Bana ait görünen Tekiner hisselerini sana devrettiğimize göre...
Evet, avukat söyledi. Devretmek için can atıyordun zaten.
Kendimi o genel kurulda düşünemiyorum. Sen gidecek misin?
Gideceğim Salih.
Öyle elini kolunu sallayarak toplantıya mı gireceksin yani?
Tabii, ben hissedar değil miyim?
Filiz de orada olacak biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Anladım. O büyük gün bugün. Allah sana akıl fikir versin ne diyeyim.
Yıl dönümü kutlamasına geleceksin değil mi?
Bilmiyorum vallahi Yılmaz. O tür eğlenceler pek bana göre değil biliyorsun.
Bana göre de değil ama Kemal abinin hatırına gideceğiz.
Gelmesem çok ayıp olur mu?
Sen yine de bir uğramaya çalış.
Söz vermiyorum ama.
Multivizyon şirketinden bıraktılar efendim. Kemal Bey sizin bakmanızı istemişti.
Tamam.
Ben kaçıyorum Yılmaz. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz Salih. Bu laptop bozuk, teknik servise gönderelim. Kemal abinin ofisi boş mu?
Boş olması gerek. Bir bakayım efendim.
Tamam.
Yarın görüşürsünüz.
Tamam, şimdi anladım Murat.
Çok sağ olun.
Hoşçakalın.
Durusu Oteli desene. Tabii, o farklı olmalıydı. Durusu butik otel olduğu için tasarımları diğerleri gibi olmayacaktı. Özel tasarımlar yapılacaktı. Kemal Bey haklı. Kemal Bey'le randevumuz vardı.
Yolda geliyor efendim. Sizi odasına alayım.
Buyurun.
Kemal Bey'le toplantımız vardı.
Buyurun, ben çıkıyorum zaten.
Burası uygun değilse niye bizi buraya aldılar anlamadım.
2 dakika sabrederseniz odayı size bırakacağım.
Buraya ne zaman toplantıya gelsek sizinle karşılaşıyoruz. Ne ilginç tesadüf. Bildiğim kadarıyla Filiz Hanım'la Kemal Bey'in yaptığı anlaşma...
Anlaşmayı biliyorum Murat Bey. Burası benim şirketim. Karşılaşmamız kaçınılmaz. Siz geliyorsunuz diye de görünmez olamam herhalde.
Tabii özellikle görünmek istiyor da olabilirsiniz.
Bu durumda özellikle sizi rahatsız ediyor galiba.
Hayrola çocuklar? Bir terslik mi var?
Burada oluşum sorun oldu Kemal abi ama çıkıyorum zaten.
Geciktiğim için özür dilerim. Yarın akşam kuruluş yıl dönümümüz var da davet için mekan bakmam gerekiyordu.
Önemli değil Kemal Bey.
Niye ayaktayız? Buyurun oturun.
Hatayı en kısa zamanda düzelteceğiz Kemal Bey. Bunu atladığımız için özür dileriz.
Aman çocuklar, ne önemi var? Sizin tercihiniz buydu. Tek hatırladığım bu.
Haklısınız. Hatta bunun için gidip özel olarak çekimler bile yapmıştım. Murat, o zaman biz hemen şirkete dönüp bir duruma bakalım mı?
Tamam.
Hay Allah. Ya çocuklar, bu kutlama işi ne kadar zormuş. Sizi davet etmeyi unuttum.
Çok teşekkürler ama...
Bu amanın arkası iyi gelmeyecek Murat Bey. Siz ne dersiniz? Bu ama iyi bir ama değil galiba, ha?
Biz gidip Durusu Oteli'yle uğraşsak daha iyi olacak. Belki seneye.
Yo, o kadar acelemiz yok. Durusu biraz beklese de olur. Bu kutlama çok özel. 10. yılımız. Güzel sürprizlerimiz var. Ben olsam kaçırmam. Anladım. Ben de çenesi düşük ihtiyarlara döndüm. Kusura bakmayın çocuklar.
Kısa bir süre için de olsa uğramaya çalışırız Kemal Bey.
İşte bu kadar. O zaman yarın akşam görüşüyoruz. Hı?
Görüşüyoruz.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Güle güle. Güle güle.
Hah, burada mısın Kemal abi? Akşam nereye gidiyoruz abi? Yoksa hala bir sır mı?
Sır, ağzım hala fermuarlı. Kimse söyletemez. Zaten birazdan çıkmamız lazım. Fazla da beklemeyeceksin.
Kemal Bey'le görüşebilir miyim?
Kim arıyordu?
Eşiyim.
Hemen bağlıyorum Canan Hanım.
Hayır abi, hiçbir sorun yok. Şimdi oradan geldim.
Aman çocuklar, konuklar çok değerli. Rezil olmayalım.
Multivizyonu yerinde de kontrol ettim abi. Çok başarılı.
Tamam diyorsunuz yani. Hazırız o zaman.
Alo. Efendim Arzu. Tamam bir dakika. Abi Canan Hanım telefondaymış.
Toplantıda olduğumu söyle.
Abi?
Yılmaz, söylediğimi duymadın mı? Toplantıdayım dedim.
Arzu toplantıda olduğunu söyler misin?
Ne bakıyorsunuz be?
Anında haberdar olabilirsiniz.